Yayınıma hoş geldiniz. İran'ın Azerbaycan bölgesindeki Türk şehirlerinden Urumiye'deki Urumiye Gölü'nün kuruması ve bu gölün kuruması için yan bölgelerden gölün beslendiği tüm alanların kurutulmasıyla bölgedeki Türklerin bir fakirlik, bir yokluğa düşmesi için İran'ın attığı bu adıma, Urumiye Gölü'nü bilerek kurutmasına Türkler isyan etti. Evet, Güney Azerbaycan'daki şanlı Azerbaycan Türklerinin bu güzel ve güçlü direnişini ekranlarınıza getireceğim. Gördüğünüz gibi bu gölün kuruması özellikle ne oluyor? Oradaki Türk nüfusunun, tarımla uğraşan Türk nüfusu için büyük bir yıkım olacak. Ve onların o bölgede yerleşimlerini ve çoğalmalarını istemeyen Güney Azerbaycan'daki Türklerin, evet, İran için bir tehdit olduğu düşüncesiyle bu bölgeyi terk etmeleri isteyen İran'ın dolaylı bir zulmü aslında. Urumiye Gölü çok büyüktü ve en sonki durumu içler acısı. İnşallah Urumiye Gölü'nü kurutmaya çalışan İran'ın bu yanlış adımı geri teper. Bir an önce Urumiye Gölü'nü besleyen bütün dereleri, bütün nehirleri bir şekilde, evet, yönlerini değiştirerek veya onları kurutarak bu hamleyi yapan İran'ın bu hamleleri inşallah boşa çıkar. Yaşasın Güney Azerbaycan'ın bu direnişi. Yaşasın bağımsız Güney Azerbaycan'ın bağımsızlığı inşallah. O günleri göreceğiz inşallah. İran'ın yaptıkları geri tepecek inşallah. Selam ediyoruz şanlı Azerbaycan'ımıza. Selam ediyoruz Güney Azerbaycan'ın şanlı neferlerine. Sizlerle gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız ve her zaman Türk dünyasının bir parçasısınız ve inşallah Büyük Azerbaycan'ın da kuruluşunda etkili olacaksınız. Bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın.